Sevgili abilerim, ablalarım, kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim, yeni bir videoya da daha beraberiz. Ben Talha Coşkun. Bugün birazcık Trabzonspor maçına değineceğiz. Galibiyete değineceğiz. Hem de Antalyaspor maçına değineceğiz. Neler olacak, sakatlıklar nelerdir, istatistikler nelerdir? Çok kritik bir maç. Yani buna değinmek istiyorum. Artık maç öncesi ve maç sonrasında bu tarz videolarla sizlerin karşısında olacağım. Öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoya da izledikten sonra yorum atmayı, düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Tüm yorumlara anında geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Sizlerin yorumları ve beğenileri benim için çok kıymetli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak e, Trabzonspor maçına biraz değinmek istiyorum. Yani Trabzonspor maçı gerçekten Sivasspor'un oynamış olduğu son zamanlardaki en güzel maçlardan birisiydi. En mükemmel maçlardan birisiydi. Yani dört gol değil altı gol, yedi gol olabilecek bir maçtı ve çok fazla kaçan pozisyon var. Çok fazla kritik pozisyon var. E, oyunda gerçekten aktiflik gösteren, ön plana çıkan çok fazla oyuncumuz var. Herkes takım olarak çok güzel oynadı. Taraftarın da güzel bir desteği oldu. Ee, mükemmel bir maç çıktı ortaya. Güzel de bir skor çıktı. Gerçekten herkes hoşnut oldu. Daha önümüzde çok maç var ve bu maçlardan gerçekten bizim puan çıkartabilmemiz gerekiyor. Ee, şu anki rakibimiz, yani bu hafta oynayacağımız rakibimiz Antalyaspor'la sadece bir puan var ve Antalyaspor'un da bir maçı eksik. Aslında rakibimizle oynuyoruz ve mutlak galibiyetle ya da beraberlikle çıkabilmemiz lazım deplasmandan. Trabzonspor maçındaki oyuna güvenerekten inşallah bu maçı da Sivasspor Antalya karşısında alacaktır diye düşünüyorum. Tam anlamıyla Antalyaspor maçına geçmeden birkaç sadece küçük sitemim olacak. Trabzonspor maçının sonucunda Fotomaç gazetesi bir haber yayınlamış. Şimşek fırtınayı bitirdi diye. Ya Sivasspor bu tarz şeylerle hep süre gelen bir medya baskısı içerisinde. Ya ben anlamıyorum, yani gerçekten anlamıyorum. Sivasspor son üç senede Avrupa'da çok güzel işler başarmış bir kulüp. Anadolu'nun gözde kulüplerinden birisi ve çok iyi yönetilen bir kulüp, yani ekonomik anlamda. Evet, eleştirdiğimiz bazı şeyler olabilir ama medyanın bize böyle baskı yapmasını ben anlayamıyorum. Ortada çok güzel bir galibiyet var ama Şimşek fırtınayı bitirdi diyor. Yani Sivasspor'un oyununu kimse görmezden gelemez. Aslanlar gibi top oynadı. Trabzonspor kapandı. Sivasspor sürekli bir bombardıman içerisindeydi. Ataklarıyla, sağdan, soldan, şutlarla vesaire. Ya ben anlamıyorum. Neden böyle yapıyorlar? Anlamıyorum. Ha, bir konuda haklılar aslında. Yani bizim suçumuz aslında. Yani bu başlığı attırmalarının sebebi bizim suçumuz aslında. Neden diyeceksiniz? Sivaslılar Sivasspor'a tutkun olsa, bizim de taraftarımız bir milyon, iki milyon, üç milyon, dört milyon bir taraftar kitlemiz olsa o zaman medyada bir ağırlığımız olur. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, biz Süper Lig'de mesela İki kere, üç kere, dört kere şampiyon olalım. Şampiyon olalım. Yine aynı muameleyi göreceğiz. Mesela Bursaspor şampiyon oldu, değil mi? Süper Lig'de. Ama ve lakin adamlar medyada yer bulamadılar. Evet, taraftarları çok fazla ama bulamadılar. Ya bu böyle olacak, bu böyle devam edecek. Ama biz her şeye rağmen, bu medyanın baskısına rağmen biz Sivasspor taraftarlar olarak, ya ben de Sivasspor taraftarıyım. Yani bunu açık bir şekilde dile getiriyorum. Yani kimse objektif değil. Kimse birbirini kandırmasın. Yani futbol severim. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilen bir insanım. Beni az çok izleyenler bilirler. Gerçekten yani ben burada e, Fotomaç gazetesine ya da başka gazetelere fark etmez. Yani sitem ediyorum. Keşke bu tarz şeyler olmasa. Adil bir şekilde medyada her takımımız bir yer alsa diye düşünüyorum. Bu şekilde Antalyaspor maçına gelelim. Antalyaspor maçı gerçekten Sivasspor için çok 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 kritik bir maç. Sivasspor bu galibiyetle alt sıralardan uzaklaşmayı istiyor. Nuri Şahin'in öğrencileri ise bir maç eksiği var. Bu maçı kazanıp aynı zamanda da bir maç eksiğini de tamamlayıp onlar da alt sıralardan çıkmayı istiyorlar. Sivasspor'da Uğur Çiftçi'nin ve Leke James'in sakatlıkları devam ediyor. Leke James ayak bileğinden sakatlandı. Fakat Uğur Çiftçi'nin hangi konuda sakatlandığını bilmiyoruz. Takımımız zaten bir ara revire dönmüştü. Leke James de bu revirin müdavimlerinden birisiydi. Ama şimdi çok güzel. Çok iyi. Onun haricinde Antalya, e, Antalyaspor maçında Saiz ve Erdoğan yine Trabzonspor maçındaki gibi etkili olursa gerçekten biz bu maçı çok rahatlıkla kazanabiliriz diye düşünüyorum. Onun haricinde Antalyaspor'un sakatlıklarına baktığımız zaman Fedor ve Mehmedi'nin sakat olduğunu görüyoruz. Bunlar da Antalyaspor için önemli olan oyunculardan birisi. Antalyaspor'un ligde otuz üç puanı var. Sivasspor'un ise otuz dört puanı var. Gerçekten çok kritik bir maç. Fenerbahçe maçı öncesi takımımızın moral bulabilmesi için bu maçtan kesinlikle mutlak galibiyetle çıkması gerektiğini düşünüyorum. Ligde Fenerbahçe ile karşılaşıyoruz ve sonrasında da Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde Fenerbahçe ile yine oynayacağız. Lig bizim için önemli. Alt sıralardan çıkmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda da Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finaldeyiz. Finale çıkmayı istiyoruz ve kupayı almayı istiyoruz. Bu sene de Avrupa'ya gitmeyi istiyoruz. Vallahi Rıza Çalımbay neler yapacak bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Benim düşüncem şu yönde: Antalyaspor maçını kazanırsak şayet Süper Lig'de ve aynı zamanda Ziraat Türkiye Kupası'nda bir ivme yakalayacağımızı düşünüyorum. Özellikle ben Ziraat Türkiye Kupası'na daha ağırlık verileceğini düşünüyorum. Çünkü Avrupa'ya gidebilmemiz için ve oradan da yine finansal açıdan da rahatlayabilmemiz adına ve aynı zamanda da takımın da gidişatı konusunda bence iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur. Skor tahminlerinizi ve maç hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen aşağı yazmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Böyle bir kısa bir video çekmek istedim, düşüncelerimi bildirmek için. Bundan sonra hazırlıklı bir şekilde, daha iyi bir şekilde maç sonrası videolarımız devam edecek. Ee, bu videoyu çekmemin amacı ise uzun zaman sonra YouTube'a tam anlamıyla aktif bir şekilde başladığımdan dolayıdır. Bundan sonra aralıklarla maç öncesi olacak ama maç sonrasında konuşacağımız çok şey olacak. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ha, ufaktan bahsedeyim arkadaşlar. Bundan sonra bu analiz videolarımızda post prodüksiyonumuz on numara beş yıldız. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi Trabzonspor maçını konuştuğumuz için arkada Trabzon nerede lan? Aa, şurada. Bakın burada Trabzonspor atkısı var. Diğer maçlarda, konuşacağımız diğer maçlarda mesela Fenerbahçe maçı, Antalyaspor maçı. Baba bir çanta dolusu atkımız var. Görüyorsunuz. Bak Kırşehirspor bile var. Liverpool ne arıyor ben onu bilmiyorum. <laughs> Ama var. Yani bayağı bir var. Gördüğünüz üzere Hatayspor, Ankara Birliği. Bir çuval atkımız var. Post prodüksiyonumuz okey. Her maçta, konuştuğumuz her maçta şurada Sivasspor formamızın yanında atkı olacak. Her takımın atkısı, konuştuğumuz takımın atkıları olacak. Ee, yavaş yavaş dizayn etmeye başlıyoruz. Çekimdir, ışıktır vesaire cartçı. İnşallah ilerleyen zamanlarda çok güzel şeyler olacak. Bunu da belirtmek istedim. Tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.